Evet, 13. soru yine görece kolay bir soru. Zaten düğüm gerilimleri denklem devrelerinde eğer gerilim kaynağı varsa soru oldukça kolaylaşıyor. Çünkü gerilimini bilmediğimiz düğüm sayısı azalmış oluyor arkadaşlar. Evet, şuraya V dersek buradan 3 akımında gittiğini düşünelim yine. I1, I2, I3 diyelim. I1 V eksi 12 bölü 6, I2 V bölü 6 artı I3'ümüz de V eksi 6 bölü 12 olacaktır. Eşittir 0. Evet, 2V eksi 24 artı 2V artı V eksi 6 eşittir 0 olacaktır. Yani 2, 4, 5V eşittir 30, V eşittir 6 volt olacaktır. Buranın gerilimi de 6 volt imiş. Soru bizden neyi soruyor? V0 gerilimini soruyor. Yani bu iki uç arasında. V0 gerilimimiz 6 eksi 6, o da eşittir 0 volt olarak hesaplanabilir.